Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle erkek çocukları için kamuflajdan bir ceket yapacağız ve bir de pantolonunu yapacağız. Bunlara başlamadan evvel kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Benim elimde şöyle bir hırka vardı. Onu dörde katladım. Bunu kalıp olarak kullanacağım. Ama evvela şöyle altı santim ölçü alıyoruz kenardan. İçine katlama bayı. Çünkü ben şey yapacağım. Buraları çıt çıtlı olacak. Çıt çıt basacağım. Hırkamızı şöyle çizdiğimiz altı santim çizginin ilerisinde yerleştiriyoruz. Yanlardan çizgimizi alıyoruz. Kestik. Ön parçamız hazır. Şimdi arka parçamızı keselim. altı santimli dışarı verdik kat hizasında. Böyle alıyoruz. Arkayı kesiyoruz. Yaka oyuntusunu buraya aldanıp da böyle kesmeyin. Yukarıdan şöyle iki parmak kadar yukarıdan hafif bir oyuntu veriyoruz. Evet, arkamız da hazır. Az bir şey keselim. Omuzlar biraz düşük olsun. Kolu da biraz oyalım. Çok az bir şey aldım. Kol için düz boy ipliği boyunda kumaşımızı katlıyoruz. Kolumuzu çiziyoruz. Kolumuz da hazır. Şuradan orta çizgisini çıtlatalım.
Şuraya hafif bir oyuntu verelim. Burası ön. Kollarımız da hazır.
Kol ağzı boyunca çizelim manşet için. on santim yapmamız yeterli gelir. Bir on santim daha çizelim diğer eşi için. Manşet boyunda aldık.
Şimdi arkadaşlar kamuflaj takımımızın pantolonunu kesiyoruz. Kalıp olarak tekrar çocuk kalıbımızı kullanıyoruz. Hemen şöyle keselim. Kumaşımızı açıyoruz. Yüzü yüzüne yerleştiriyoruz. Aynı hizadan kesiyoruz.
Pijamamızı kestik. Şimdi ne yapıyoruz? Şurada bir parmak kadar, yani bir santim içeri giriyoruz. Bunu arka yaptık bu tarafı. Burası ön oldu. Ön kalıbımızdan şöyle iki santim kadar bel oyuntusu vereceğiz. Çocuklarda gerekmiyor ama böyle olduğu zaman daha iyi oluyor. Şuradan da çok az bir şey paçadan bir santim kadar ön paçayı daraltıyoruz. Evet, çocuk pantolonumuz da hazır. Kamuflaj ceketimiz için cepler kestim. Üst cepler ona sekiz santim, alt ceplerde ona on santim olacak şekilde kestim, hazırladım.